Ben içeri giriyorum. Ben içeri giriyorum.
Dershanelerin dönüşüm programı çerçevesinde yapılan işlemlerle ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'nde bir karar alındı. Gerekçeli karar açıklandı. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı doğrultusunda ikincil mevzuatta yapacağımız düzenlemelerle ortaya çıkan veya çıkması muhtemel yasal boşluğu nasıl giderebileceğimizi başından beri yaptığımız gibi sektör temsilcisi arkadaşlarımızla da istişare ederek belli bir noktaya getirdik. Bununla ilgili ikincil mevzuat çalışmalarımız olgunlaştı. İkincil mevzuat derken şunu kastediyoruz. Yönetmelikte ve yönergelerde yapılacak değişikliklerle bundan böyle dönüşüm sürecine girmiş olan kurumlar, henüz girmemiş olanlar nasıl bir yol haritası izleyecekler, bunu belirlemiş olduk. Vardığımız son noktayı bugün bir kere daha sektör temsilcisi arkadaşlarımızla enine boyuna gözden geçirdik. Onların bu durumla ilgili son görüşlerini, önerilerini, eleştirilerini, değerlendirmelerini aldık. Bizim için çok verimli bir toplantı oldu Milli Eğitim Bakanlığı olarak. Başından beri bu danışmalardan istifade ettik. Bugün de aynı şekilde çok verimli bir istişare toplantısı gerçekleştirdik. Bunun sonuçlarını hafta sonunda da biz bakanlık olarak değerlendireceğiz. Ve inşallah önümüzdeki hafta içerisinde yayınlayacağımız yönetmelikle ikinci mevzuatta bununla ilgili yapılması gerekenler yapılmış olacak. Böylece velilerimizin, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, girişimcilerimizin, eğitimcilerimizin beklentilerini, taleplerini en uygun biçimde karşılamış olacağımızı ümit ediyorum. Ben bu toplantıya, sadece bu toplantıya da değil, bundan önceki toplantılara da katılan bütün sektör temsilcisi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Verdikleri katkılardan ötürü çok teşekkür ediyorum. Bütün bu çalışmaları yürüten Milli Eğitim Bakanlığı, başta müsteşarımız, genel müdürümüz ve daire başkanlarımız olmak üzere konuyla ilgili çalışmaları yürüten arkadaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki hafta yönetmelikte yayınlandıktan sonra daha ayrıntılı olarak Yaptığımız düzenlemelerin anlamını ve sonuçlarını birlikte konuşma fırsatını bulacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Efendim, sizin de söylediğiniz gibi hem velilerin hem de sektörün kafası uzun zamandır karışık. En azından Anayasa Mahkemesi'nin kararından sonra biraz ipucu verebilir misiniz? En azından o düzenlemede neler olacak?
Şimdi dediğim gibi orada aslında kafa karışıklığı yok. Anayasa Mahkemesi kararının gerekçelerinden yapılması gerekenler, yapılanlar ve yapılması gerekenler net bir şekilde ortada. Biz de o doğrultuda yönetmeliğimizi hazırladık. Onu önümüzdeki hafta içerisinde ayrıntılarıyla zaten konuşacağız. Çok teşekkür ederim.
Yani bizim bugün burada e, Sayın Bakanımızla yaptığımız çalışmada gördüğümüz olay şu. Anayasa Mahkememizin gerekçeli kararı bütün ayrıntılarıyla incelenmiş ve bu konuyla ilgili sektörün en büyük endişesi olan e, belirsizliğin sürmesiydi. Bu belirsizlik bugün en azından dernek başkanları olarak bizim zihnimizde gitti. Belirsiz bir durum yok. Önümüzdeki hafta yönetmelik açıklandığında bütün kamuoyunda ve velilerimizde de bu belirsizlik ortadan kalkacaktır. Bu süreçte dönüşüm kapsamına giren özellikle e, temel liseler ve dönüşüm okulları güçlenerek çıkmıştır. İnşallah e, bu süreç bir yola girdik, dershanelerin dönüşüm süreci, bunu geriye döndürmek ne velilerimize ne öğrencilerimize ne, ne de eğitim camiamıza bir yarar sağlamayacaktır. Ee, yeni getirilen düzenlemelerle e, temel liselerin ve öğrencilerin e, ihtiyacı duyduğu ek ders kurslarının vesairelerin okul sistemi içerisinde legal bir zeminde çözülmesi sağlanacaktır. Biz bugün bunu gördük. İnşallah önümüzdeki hafta bunlar açıklandığında halkımız da görecektir. Sağ olun.
Canlı yayındayız.